Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şimdi tavşanların lahanalarını verdikten sonra ginepig yavrularımdan yine gözüm çarptı. Ve ginepig yavrularımızdan bugün sizlerle birlikte incelemem gerektiğini düşünüyorum. Çok dikkatli bir şekilde inceleyeceğim. Elimle alıp seveceğim kendilerini. Artık çünkü ot yemeye başlamışlar. Bu durumda da çok da fazla kendimizi sıkmaya gerek yok. Çünkü artık dayanamıyorum. Çünkü artık dayanamıyorum. Onları sevmem lazım. Okşamam lazım arkadaşlar. Çok tatlı hayvanlar. Şu an mınlık mınlıklar. Arka tarafa güzel bir yer yapmışlar kendilerine. Ginepig yavrularımız hızlı büyüyor. Bakalım birini alıp sevebilecek miyim? Çok fazla kendimi zorlamayacağım. Çünkü dikkat etmem lazım. Düşmelerini istemem. He? He. Çocuklar. Hele bir çıkın ortaya. Haydi bakayım. Çıkın da bir seveyim sizi. Bakalım ne yapıyorlar bunlar. Evet. Gördüğünüz gibi yavrularımız mevcut arkadaşlar. Birini görüyorum şu an burada. Marolir. Ben hepinizi isterim ama. Hepinizi istiyorum çocuklar. Yine şunu birazcık eğeceğim. Şunu şuradan alalım. Bu kez ginepig yavrumuzu sevelim. Yavaşça kaldıralım. Dikkatli olalım. Hayvanlara zarar vermeden. Heh. Dur bakayım. Tamam. Yine oradalar. Hızlı da büyüyorlar ha. Çok hızlı büyümüyor mular arkadaşlar? Bence çok güzel büyüyorlar. Aynı babasına benziyor. Babasının tersisinin rengini sıfatını almış. <laughs> Kafasının rengini de poposunu almıştı o deminki yavru. Şimdi bu yavruların birini sağ, biri de zaten aynı anası. Şurada da bir yavrumuz var. Bu da en büyük abileri. Ağabeyleri bakıyor yavrulara. Aferin sana ağabeyleri. Şimdi birini almak istiyorum ama hangisini alsam? Bitcoin. Yavruların birini bana verir misin? 5 dakikalığına ver, sevip geri vereceğim. Söz.
Bitcoin sakın düşme bak aşağı. <laughs> Seboş. Seboş yavruların birini bana verir misin kızım? Hı? Çok fazla yavrum var senin. Birini bana versen ne olur ki? Seboş. Birini bana versen ne olur ki yavrularını? Ha? Hani süt emmiyor. Seboş'tan süt emmiyor. Bak bak bak. Sütünü emmiyor Seboş'un. Seboş söz verdim bana bir tane yavrunu ver. Sevip geri vereceğim söz. <laughs> Biri süt emerken bunlar da arka tarafta duruyor. Bir tane de burada var. İnşallah ölmezler. Bu da marul yiyor bak. Bak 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 bak. Kıtır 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 yiyor. <laughs> Şu marul yiyeni mi tutsak arkadaşlar acaba? Acaba gelir mi? Korkuyorum aslında. Kaçırtmak istemiyorum. Evet çok ürkekler. Ben hızlıca bir tanesini yakalayayım. Sizlerle yakinen inceleyelim. Olmaz mı? Dur şimdi yapacağız o işi. Evet. Sadece birini aldım elime. Sadece bunu göstereceğim. Şimdi hepsini sırasıyla alamam. Korkuyorum çünkü. Hayvana bir şey olsun istemeyiz arkadaşlar. Biraz dikkatli hareket edeceğim. Gel. Gel miniğim benim gel. <laughs> Minik. Benim güzel tavşanım. Ha? Seboş'um. Bitcoin'im. Seboş ve Bitcoin'in yavrusu. Bu da minik olsun. Bunun adı minik olsun arkadaş. Kulakları çok büyük, tamam mı? Kafası çok büyük ama geri kalan kısmı çok küçük arkadaşlar. Çok minik yapısı var. Kuyruğu zaten yok. Kafa yapısını görüyor musunuz? Çok büyük bir kafa yapısı var. Tırnakları bayağı bir keskin. Şu an hatta avucumun içini bile acıtabiliyor. Bak bak. <laughs> Ben seni öper gıt da yap. Ben seni yerim. Aşkım benim. Sen bizim yanımıza mı geldin? Sen yeni mi geldin ha? Sen Seboş ve Bitcoin'in yavrusu mu olacaksın? Heh, çok uysalsın sen. Şu an hiç korkmuyor benden. Zaten korkma ki sen. Sen çok tatlısın. Niye korkuyorsun ki? <laughs> Seboş'un yavrularının birisini çaldık. <laughs> Seboş ve yavrusu çok tatlı. Seboş yavruları çok tatlısın sen. Seni bir ağız ederim ben seni ha. Amine bir gıt dersim var benim. Ben buna gıt yesim var. <laughs> Yiyesim var ben bunu. Yiyesim var arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Neredeyse ağzımın içine alıp kıtlayacağım. Öpeceğim ben bunu. Öpeceğim, kıtlayacağım. Bu kadar şirin bir fare olur mu ya? Sen ne kadar şirin bir faresin ya. Sen ne kadar güzel bir faresin ya. Ben seni yerem gıtlayam. Bak seni gıtlayam ben sana. Açını burnunu yedirip. Açını yedirip. Açını yedirip. Burnunu yedirip. Kaşını gözünü kulağını yedirip.
Artık bunu yavaştan yerine koymamız gerek değil mi? Yoksa ben sabaha kadar bunu var ya mıncık mıncık ederim. Kendimden geçerim arkadaşlar. <laughs> Anam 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 anam. Anam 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 anam. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ginepig yavrumuzu yuvasına geri koyacağız. Dikkatli bir şekilde. Hadi bakalım. Yavaş ve dikkatli. Ah, git. <laughs> Seboş burada. Anneleri burada kaldı. Buraya geçmesi lazım şu an Seboş'un ama korkusundan geçemiyor. Tamam, kapatacağım şimdi kapağı yavaştan. Artık yavaş yavaş kendi halinizde. Evet, biraz mıncıkladım. Kokusunu aldılar onun. Ama sıkıntı yok çok şükür. Yavruya bir şey yapmıyorlar. Çok fazla ellemek istemiyorum. Gerçekten korkuyorum çünkü. Şöyle yapalım. Düşmesinden korkuyorum civcivde hayvan. Ha, tamam. Burayı şunu şöyle ayarladık. Tamam. İşlem tamam çocuklar. Daha korkmayın siz benden. Tamam mı? Size şimdi ben mama getireceğim. Mama yersiniz artık. Tamamdır arkadaşlar. Yuvalarını tekrardan kapatıyorum. Koskoca yuvaları oldu. Burada istedikleri kadar artabilirler. Bura çok yeter. Bazı yorumlar gördüm. Abi bura küçük kalır falan diye. Kalmaz arkadaşlar. Buraya rahat 50 tane <laughs> ginepig sığar. Koskocaman yer. Bir de oranın içi var. Düşünün artık. Ki zaten bunlar hep dışarıda takılıyorlar. Hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Bütün komşular burada. Bütün seyircilerimiz burada. 2 saattir hayvanları sevirem. Ginepikleri 2 saattir izliyorlar. <laughs> Niye izlediklerini söyleyeyim mi? Tavuklar çok uyanık hayvanlar. Bekliyorlar ki o civcivin birini, farenin birini yere düşürdüğümde hemen yesinler. Çünkü demin tuttuğum ve sevdiğim güzel ginepiğimiz yere düşecek olsa ya tavuklar hemen öldürür onu. O yüzden çok dikkat etmek zorundayız ve korkuyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Seboş ve Bitcoin'in yavrusu umarım hoşunuza gitmiştir. Gönül ister ki hepsini tutup göstereyim ama tehlikeli olabilir. Hepsini ellemek istemedim. Biraz daha büyüsünler. Kendilerine gelsin, ondan sonra göstereyim arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.